Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun süreden sonra sizlerle bir tane video çekeceğim. Ee, bugün yeni bir tane hayvan aldım arkadaşlar. Onu birazdan size göstereceğim. Ee, onu arkadaşlar yeni aldığım hayvanı arkada kümeste besleyeceğiz. Ama dün akşam on birde getirdiğim için eve kümese koyamadık arkadaki kümesimize. Ee, o yüzden geçerli geçici olarak bu kafesin içine koyduk. Gösterme kafesi. Ee, sürpriz arkadaşlar. Kafesin içine koyduk. Küçük kafesin. Ee, kümeste de onun videolarını çekeceğiz. Güzel bir kümes yaptık onu babamla. Ee, arkadaşlar kendisi yavru bir tavşan. Ee, beyaz. Şimdi size kendisini göstereyim. Şurada hemen alacağım içinden. Çok tatlı beyaz bir tavşan arkadaşlar. Daha iki üç haftalık. Evet arkadaşlar, kendisi şöyle ufak tatlı bir tavşan. Adını Kıpçak koyduk. Minik beyaz çok tatlı arkadaşlar. Birazcık kaçmaya çalışıyor. Şöyle kucağımda dursun. Arkadaşlar işte bu şu kafesi göster. Bu kafesteydi. Dünden başka için göstermiyorum. Şöyle kedimin taşıma kabına koydum. İki tane taşıma kabı var zaten. Onun içine koydum. Bugün de işte oraya bırakacağız. Şöyle göstereyim tekrardan. Cinsiyetini bilmiyoruz. Büyüyünce öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi size ben bir kafesini göstereyim kendisinin. Şöyle açalım. Şunları. Açtım. Ee, arkadaşlar geçici olarak dediğim gibi. Ee, arkadaşlar tavşana bildiğiniz gibi yeşillik yiyor ama büyüyene kadar çok yeşillik vermeyin. Ee, şöyle biber koydum. Karpuz. Bir de karpuzun kabuğu. Bir de burada kendi kuru yoncası var. Burada da suyu var arkadaşlar. Hiç öyle özel suluk almadım yine piplere aldığım gibi. Kendisi buradan içiyor zaten. Şöyle minik bir tavşan. Geçici olarak buraya koyduk. Bugün zaten vereceğiz söylediğim gibi. Arkadaşlar yeşillik veriyorsanız bile yeşilliği şu şekilde kuru yiyeceklerle verin. Mesela buğday olabilir, mısır olabilir, arpa olabilir. Öyle şeylerle verebilirsiniz. Yani kuru ve yeşil verebilirsiniz. Bir tek yeşil verirseniz ishal olur. Bir de küçük yaşta olduğu için ishal olunca ölüyor. Büyüyünce bol bol yeşillik verebilirsiniz ama. Şimdi arkadaşlar tut yaprak. Şöyle ikimiz de alabilirsin. Minik tavşanımızı tarayacağım. Şöyle bir tarak var. Arada sırada tarayabilirsiniz. Üzerinde küçük tüyleri atması için. Kötü tüyleri atması için. Tüylerin güzelliği için. Şöyle bazen tarayabiliriz. Yavaş yavaş, sakin sakin. Yavru çünkü daha kendisi. Çok ıı, büyük değil.
Tüyleri güzel oluyor. Arkadaşlar tavşanınız dört beş aylık olana kadar kesinlikle yıkamayın. dört beş aylıktan sonra bir kere yıkayabilirsiniz çok kirlenirse. Veya yavruyken çok kirlenirse bir tek kirli bölgesini ıslatıp çıkartmak için azıcık suyla ıı, dokundurabilirsiniz. Onun haricinde çok yıkamamanız lazım tavşanları. Şöyle kafesine bıraktım. Minik tavşanı. Arkadaşlar bunu da belki hatırlarsınız. Ginepiklerim vardı eskiden. Ginepiklerimden kalma bir kuru ot, kuru yonca diye geçiyor bu. Şu şekilde. Bundan veriyorsunuz. Kendisinin ı, ishal olmasını engelliyor. Sindirim yollarını açıyor. Daha rahat ı, sindirim yollarına şey oluyor. I, su kabını çok büyük koymayın arkadaşlar. Yoksa içine girebilir. Yani böyle küçük bir su kabı yeter ona. İlk geldiği günler çok elinize alıp hırpalamayın arkadaşlar. Çoğunlukla kafesin içinde kalsın. Bazen çıkartabilirsiniz evin içinde besleyeceksiniz. Ama biz evin içinde beslemeyeceğimiz için böyle bir küçük bir yer yaptık ona. Bir de arkadaşlar tavşanların şöyle bir özelliği var. Tavşanlar kafesin her yerine tuvaletlerini yapmazlar. Bir tane köşeyi belirlerler. Bir tane köşeyi belirlerler. Şöyle gördüğünüz gibi. Hep oraya tuvaletlerini yaparlar. Yani bakın buralar hep temiz. Orayı belli de hep oraya tuvaletini yapıyor. Başka yere yapmıyor. Yani kocaman bir yer olsa bile her yere tuvaletini yapmıyor. Bir de arkadaşlar ilk geldiği gün tavşanlar yemek yemeyebilir. Merak etmeyin. Biz yine koyduk acıkır yerse. Çok az az yiyor bizimki. Normal bu bir her şeyin bitmiş olması lazım burada. Çünkü tavşanlar doymayan hayvanlar arkadaşlar. Sürekli yiyebilir tavşanlar. Onun için büyüdüğünde önüne çok koymayın. Obez olmaya yatkın hayvanlardır tavşanlar arkadaşlar. Yeşillik verirseniz çok bir şey olmaz ama ekmek ekmekle beslerseniz çok fazla makarna her olur. Çok obez olurlar. Bu arada arkadaşlar tavşanlar bildiğiniz üzere neredeyse her şeyi yiyorlar. Kendilerine zarar vermeyecek her şeyi yiyorlar ama her şeyi yememeleri lazım. Şu şekilde onun yiyebileceği şeyler. Mesela bazıları evden artan her şeyi veriyorlar. Hani verilebilir evden artan yemekler ama çoğunlukla böyle ev yemekleri, baharatlı falan verilmez arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Tavşanımızı kümese koyduktan sonra da yani bir dört beş gün sonra tekrar video çekeceğim sizle. Ee, tavşanlar çok hızlı büyüyor. Onun için bunun gelişme çağlarını göstereceğim. Tekrar kümese aldığımda dediğim gibi video çekeceğim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.